Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rab. İlahi ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'nın ve Ehl-i Beyt'in muhabbeti için matem tuttuk. Oruçlarımızı ve matemimizi kabul eyle ya Rab. Rahman ve Rahim olan adın yüzü suyu hürmetine, Ehl-i Beyt sevgisiyle gönüllerimizi nurlandır ve bu sevgiyle yol gösterdiğimiz eyle. Onları bizlerden hoşnut eyle. Himmetlerini üzerimizden hazır ve nazır eyle. Cümle insanlığın barışına, dostuna, kardeşine vesile eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, alemlere rahmet olarak yarattın ve pak olduğuna şehadet ettin Ehl-i Beyt'in yüzü suyu hürmetine. Yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dilimizi sonsuz eyle ya Rab. Ordumuzu karada, denizde, havada muzaffer sözünü üstün kılıcını da keskin eyle. Yurdumuzun iç ve dış düşmanlarına fırsat verme. İlahi ya Rabbi, ülkemizin bütünlüğü, huzuru ve hak yolunda canlarını feda eden Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye tüm şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Ülkemizin ulusal Kurtuluş Savaşı'nın büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının ve cephane taşıyan fazilet sembolü olan analarımızın bu vatan için şehit düşen Mehmetçiklerimizin ruhlarını şad eyle. İlahi ya Rabbi, bu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine cümlemizi her türlü kazalardan, belalardan, savaşlardan, afatlardan emin eyleye. Nimeti celil, bereketi halil, Habibi Hüda, Resulü Kibriya, Server-i Enbiya, Muhammed Mustafa Şah Aliyel Murtaza, Şehit Hüseyin-i Deşti Kerbela hürmetine lokmalarımızı, aşuremizi dergâh izzetinde kabul eyle. Duası bizden, kabulü Allah'tan ola. Aşuremizin ve dualarımızın kabulü için Kerbela ve tüm şehitlerinin ruhları ve cümlemizin geçmişleri için Allah rızasına El Fatiha. Hamd evrenlerin sahibi Yüce Allah için. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapan, senden medet umanlarız biz. Sapıtmışlar yoluna düş.